Evet, şimdi hızlı bir karar aldılar. Doğru bir karar aldılar bence. Neden? Çünkü eğer seçim planları ile ilgili aksama olduysa, ki oldu, o halde bunun sorumlusu kimse bunun hesabını vermek durumunda. Tabii hesap veriliyor ama sonuca bakalım. Sonuçta belki de CHP'nin kazandığı ya da Kemal Kılıçdaroğlu'nun diyeyim, Cumhurbaşkanlığı seçimi çünkü daha şey, belki de Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazandığı bir seçim böylelikle heba edilmiş oldu. Çünkü o gece burada ben de anlatmaya çalıştım ama dün ve bugün bakıyoruz. Yani gerçekten çok gariplikler var. Bir kere olağanüstü bir itiraz şeyi. Ben bugüne kadar AKP'nin bu kadar çok itirazda bulunduğunu görmemiştim. Hatta tersi olurdu. Yani oylar çalınıyor, işte burada yok şey yaptım falan. Hayır, AKP sistemli bir şekilde gece boyunca özellikle CHP'nin ya da Kemal Kılıçdaroğlu'nun önde çıktığı bütün sandıklara istisnasız itiraz etti. O itirazlar üzerine sandıklar sayıldı. Tam karar alınacak. Bu sefer MHP temsilcisi geldi. O yetmedi Hüdapar, o yetmedi BBP, o yetmedi efendim bir daha AKP. Yani bezdirdiler. Yani bir Ankara'da mı, Etiler'de mi, İstanbul'da 14 kere saymışlar. 14. Bir sandık var Sarıyer'de 11 kere sayıldı. Hepsinde aynı sonuç çıkıyor. Ne oluyor diye bakıyorsunuz. Bu bir geciktirme yaptılar. İşte o gece yarısı ekranın bir anda kilitlenmesi ve hala değişmedi. Şimdi bakın hatırlayın, o gece ekrandayız. Kemal Kılıçdaroğlu bir ara Anadolu Ajansı'nın da verdiği şeyde, Ankara'nın da verdiğinde, YSK'nın da verdiğinde bir ara öndeydi. 48'e 46 falandı. Sonra birdenbire o böyle kaldı, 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 kaldı. Birden rakamlar değişiverdi. Tayyip Erdoğan 49,5'a bir oturdu, bir daha da kalkmadı. Ve çok çabuk bir kabullenmeyle Tayyip Erdoğan İstanbul'dan kalktı, Ankara'ya gitti. Balkon konuşması, işte millet böyle karar verdi ama ikinci tur biz işte şeyde ve ikinci turun kampanyasını açtı. Şimdi bu tuhaf bir durum. Yani mutlaka incelenmesi gereken bir şey. Ama Yüksek Seçim Kurulu Başkanı işte canlı yayını izleyenler belki olmuştur. 5 sıralarında çıktı. Dedi ki itiraz süresi bitti. Ha şimdi itiraz süresi bitti. Tabii çok yoğun bir şekilde yani binlerce, on binlerce sandıktan böyle sonuçlar gelirse ne olur bilemem. Ama benim sadece bugün gördüğüm en az 10 tane var. Yani tutanak MHP şu kadar, CHP bu kadar, İYİ Parti bu kadar, AKP bu kadar filan tutanakta. Şeye bakıyorsunuz, yazılıma geçmiş halini yani bilgisayara. Birdenbire mesela CHP 3'e düşmüş.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde de aynı şeyler var. Sıfır gözüküyor mesela. Ya diyor ki ben oy verdim kardeşim, yani benim oyum nerede? Hani Züğürt Ağa filminde vardı ya. Ağam bir tane oy var, onu ben verdim, ben verdim. Ulan benim oyum nerede diyor yani. Kendine oy vermiş adam. Yanındaki bütün adamları ben verdim diyorlar. Hepsi gitmişler öbür tarafa vermişler. Niye orası avanta dağıtmış falan. Yani bu o hilesiz. Ama burada bir tuhaflık var. Ama bana en tuhaf gelen AKP'nin yani bunca hırçınlık, hakaretler, küfürler, yalan, dolan kampanya götürüyorsunuz. 49,5'ta tıkanıyor ve itiraz yok. Evet böyle. Yüksek Seçim Kurulu anayasa suçu işlemeyi göze alıyor. Tayyip Erdoğan'a aday yapıyor. Bakanların milletvekili olmasına onay veriyor. Bunların hepsi anayasaya aykırı. Yani cezası ağırlaştırılmış müebbet. Bunu bile göze alan Yüksek Seçim Kurulu yarım puanı ekleyemiyor. O zaman benim aklıma şu geliyor. Gerçek oy acaba 41-42 mi? Kılıçdaroğlu da 50'nin üstü mü? Çünkü bu kadar kolay kabullenme. O zaman şu çıkıyor ortaya. Sanki diyorum. Yani gittiler dediler ki efendim olmuyor. Yani sizi 50'nin üstü gösterdiğimiz anda kıyamet kopar, bütün bu oyun çıkar. O zaman gelin 49,5'ta tutalım. İkinci tur nasıl olsa alırsınız. Ya da işte daha farklı olur. Parlamentoyu da aldınız. Çünkü en büyük avantajı Tayyip Erdoğan'ın o. Millet ikinci turu ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ne olduğunu tam bilmediği için. Bakın toplumun %80'inden fazlası, gözlemimi söylüyorum, %80'inden fazlası Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ne olduğunu bilmiyor. Mesela birdenbire Tayyip Erdoğan'ın lafına aa tabii doğru demeye başladılar. Nedir o? Efendim parlamentoda biz güçlüyüz. Eğer Cumhurbaşkanlığı onlarda olursa aynı İstanbul Belediyesi, Ankara Belediyesi gibi olur. İşte orada da başkanlar Cumhuriyet Halk Partisi'nden ama meclis grupları çok daha güçlü olduğu için işte onlara çalıştırmıyoruz dedi. Halbuki Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde böyle bir şey yok. Yani parlamento anayasal değişiklikler hariç Cumhurbaşkanlığı engelleme gücüne sahip değil. Zaten sistemi onun için böyle kurdular. Onun için demokrasiye geçilsin diyoruz. Onun için denetim olmalı diyoruz. Onun için kuvvetler ayrılığı diyoruz. Ta referandumdan bu yana dilimizde tüy bitti. Ucube bir sistem diyor. Şimdi bütün siyasetçiler de kullanıyor. İlk kullanan benim. Ucube bir sistem bu. Böyle şey olur mu? 600 milletvekili seçiyoruz. Yok hükmünde ya. Bir tek anayasa değişikliği olursa 360'ı önce ya da referandumsuz olması için 400'ü bulmak zorunda. Ama bizim bütün yasalarımız, uygulamalarımız 360'ı ya da 400'ü gerektirmiyor ki. Mecliste yeter sayısı olduğu sürece indir kaldır. Ayrıca bugünkü bu sistemde zaten icranın başında olan kanun çıksın diye bir telaşı yok ki. Kararnameyle hallediyor. Kararnameyle halledemeyeceği tek şey anayasal değişikliklerle kişi hak ve özgürlüklerini ilgilendiren konularda kararname yayınlayamaz. Geri kalan her şeyi de yayınlar.
Yani şey yaparken yasa mı çıkardılar? Önce kararname geldi. Ne bileyim işte ekonomik şeyler alıyorlar. Yok kur korumalı bilmem ne. Gece açıklıyor. Asgari ücreti açıklıyor. Şey mi bekliyor oradan? Ya toplum bunu da tam anlamış durumda değil. İkinci turu biz ilk defa yaşayacağız bir de. Bir de onun faktörü var. Ama bu seçimlerin adil, doğru, hilesiz olduğuna bana hiç kimse inandıramaz ki ben 2002'den beri bu iddiadayım. Hani bazıları var işte tabii hep yenildiğiniz için böyle söylüyorsunuz. Ya mesele yenilmek yenilmemek değil. Ama şunu gerçeği biliyorum. Hiçbir surette milletin gerçekten verdiği oylar meclise yansımadı. 2002'den bu yana. 2002 en büyük operasyonlardan biri. 2007 daha büyük bir operasyon. Ama şimdi şaşırtıcı, ya inanamam diyorum. Yok Kemal Bey geçti de o geçti değil. Her şey o kadar şey. Ya affedersiniz MHP nasıl oldu ya 11? Yani şimdi bunu söyleyince MHP diyor ki farkında değilsiniz kardeşim. Sinan Ateş olayı yeter ya. Sinan Ateş olayı MHP'de nasıl bir deprem yarattığını hepimiz biliyoruz. Onu göz göre göre bir anda bütün anketlerde ama 6'lara, 5'lere, 4, hatta 4'e ama ben tedbirli davranıyorum. 7 falan diyorum. Yani yeni sistemin barajını esas alıyorum. Anca 7'yi bulan. Birdenbire 11, 10, 10 bilmem kaç. Nereden oldu? Nasıl oldu? Hiç kimse AKP'nin şeyini konuşmuyor. 35. Gerçekten 35 mi? Ama birdenbire Tayyip Erdoğan 49. Tabii belli ki AKP'nin oyu çok düştü. O zaman MHP yükselmeli ki 49'a neyle varacaksın? AKP 35. 10 da MHP 45 ediyor. 2,5 Yeniden Refah Partisi 47,5. İşte 1 Hüdapar'dı, BBP'ydi şu bu 48,5. İşte bir puanı da güzel gezer oylardan. Yani partilerin olmayan bir sürü küçük parti de var yani. Adam oraya oy vermiş, oranın 50 bin oyu var ama götürmüş Cumhurbaşkanlığı da Tayyip Erdoğan'a vermiş diyebiliriz. Ama tutmuyor. Her şeye rağmen tutmuyor. Bir de bu tutanakları görünce, ha bunların sayısı kaç? İşte CHP'nin sıkıntılı olduğu ve işte Onursal Adıgüzel'in görevden alınmasıyla sonuçlanan olay bu nedenle. Çünkü 191 sandığın gerçek sonucu. Hep burada yalvarırcasına konuştum. Dedim ki tek yapacağınız şey kardeşim, 191 bin sandığın imzalı tutanağı, bak YSK'ya geçmiş hali değil. Seçsiz sistemine dışarıdan müdahaleyle birleştirme tutanaklarında rakamları istedikleri gibi değiştirebiliyorlar. Hiç bunun şeyi yok. Onun da kanıtları var. Ha, kanıt dediğim şu. Adamlar oturuyorlar. Canan Kaftancıoğlu anlatsın. Kırmızı gözüken ekranlar bir anda yeşil oluyor. Yani yeşil olması demek tamam bitti, onaylandı demek. Onlar da şaşırıyorlar ama yapacak bir şey yok çünkü ellerinde o belge gelmemiş maalesef. Birleştirme tutanaklarında mutlaka ve mutlaka Diyor ki adam ya diyor bilgisayarcılar oturuyor bir şey girmediler diyor. Birden ekranda belirdi diyor. Tamam diye yeşile dönüveriyor. Daha bilgi girmedik diyorlar. Çünkü girilmiş. Şimdi bunlar dedikodu. Ama hani birinci ağız dedikodusu yani ben yaşadım diyor. Ama yani bunların hepsi kameralarla falan tespit edilmedi ki. Ama ıslak imzalı belgeyle Yüksek Seçim Kurulu'ndaki karşılıkları çok sayıda dolaşıyor ortada. Efendim sahte mi? Ya kardeşim sahte misine sen bakacaksın işte. Yüksek Seçim Kurulu bu konuyu mutlaka incelemek durumunda. Ama hani yapan oysa ne yapacağız zaten? Tuhaf bir durum var. Ama anlaşılan bunları hiç düşünmeyeceğiz. İkinci tur diyeceğiz. İkinci turda ne olur hep beraber göreceğiz bakalım.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.